Bölgemizde meydana gelen kazaların azaltılması amacıyla Karaman Bölge Trafik Şube Müdürlüğü olarak Güvenli Yolculuk ve Dostluk Çayı için bir proje başlattık. Size hem yol hakkında bilgi vermek, yorgunsanız dinlendirmek ve kazaların oluşumunu azaltmak amacıyla bir çaya davet ediyoruz. Hoş geldiniz, katıldığınız için teşekkür ederiz. Biraz bu şeye bak.
Değerli arkadaşlar, hepiniz öncelikle Güvenli Yolculuk ve Dostluk Çayı İçin 5 Dakika Mola projemize hoş geldiniz.
Yanıma yönlendir, yanıma yönlendir. Buraya yönlendir, aşağı yönlendir, aşağı yönlendir, aşağı yönlendir.
Sizlerin de izlediğiniz gibi görevli arkadaşlarımız
Tamam, bekle, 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 bekle.
Kazım Karabekir ilçemize gelmeden kısa bir süre önce yol güzergahında sürücülerimizi durdurarak ilimiz güzergahında yapılan duble yol çalışmaları, genel yolun güzergahıyla ilgili bilgiler, şehir geçişleri ve trafik bilgilerini kendilerine aktararak aynı zamanda kendilerine bir çay ikramında bulunup trafik yoğunluğu ve dinlenmelerini sağlayarak sağlıklı ve güvenli bir seyahat etmelerini sağlamayı niyetliyoruz. Buradaki temel amacımız meydana gelen hasarlı kazalarımızı, yaralamalı kazalarımızı en az seviyeye indirmek. Yollarımız eskisine oranla çok daha sağlıklı ve güvenli duble yol şeklinde devam etmesine rağmen Karaman'dan sonraki yol çalışmaları devam ediyor. Bununla ilgili de sürücüleri bilgilendirmek istiyoruz. Bu projenin temel amacı geçmiş yıllarla mukayese ederek meydana gelen kazaların analizinden sonra kazaları daha az da nasıl indiririzin temel felsefesiyle burada hem sürücüleri bilgilendirme hem karşılıklı polis halk ilişkilerini güçlendirmek amacıyla geliştirilmiş bir proje. Bu projeye destek veren Karaman Valiliğimize ve iş adamlarımıza burada hepinizin teşekkür ediyorum. Tüm yola çıkan yolcularımıza da hayırlı yolculuklar.
Bu uygulama ne kadar sürecek? Bir günü var mı?
Bu uygulamayı şu an için bir ay süreyle düşündük. Geri dönüşümünü inceledikten sonra faydasını görürsek bu uygulama ve projeyi yıl boyuna yaymayı düşünüyoruz.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Her yerde olması gereken bir uygulama. En azından insanların, sürücülerin daha dikkatli olmasını gerektirir. Güzel. Memnun oldum yani. Bu uygulamada memnun oldum.
Trafik emniyet kemeri ve Yolcuların daha rahat etmesi için ve can güvenliğimiz için emniyet kemeri takmak zorundayız. Ve polislerimize saygı duyuyoruz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Yani yol güvenliği hakkında bilgi verecek size emniyet buradaki kazaların azaltması yönünde.
Kazalar zaten emniyet kemerini takarsan kendi güvenliğini sağlamış olursun. Trafikçi arkadaşlarımıza da bir şey düşmez. Kendi güvenliğimizi kendimiz sağlarsak.
Sağ ol.
Kaç saatlik yoldan geliyorsunuz? Bu size bir mola oldu mu?
Şeyde yok. Bir Konya'dan geliyorum. Konya'dan geliyorum. Bir saatlik işte. Karaman'a gideceğim. 1,5 saatlik yoldan gelmiş olacağız.
Diğer aracı da alabiliriz. Oraya da
Bizim yol güzergahlarımızdaki hız sınırlarımız ve limitlerimiz. Hız sınırlarımız bildiğiniz üzere duble yollardaki hız sınırımız otomobiller için 110 km hızda. Devletin sollama hakkı denilen bir şey var. Onu vermesiyle birlikte 121 km hıza kadar seyir halinde devam ediyor. Tabii bu şehir içinde iki yönlü olarak duble yollarda, otoyollarda bu üst kısımlarda yazdık. Buna binaen otoyollarımızda, bölünmüş yollarda, iki yönlü yollarda ve şehir içindeki hız limitleri otomobiller, minibüsler, otobüsler ve panel van araçları için. Buyurun, aracınızda bulunsun. İyi yollar, iyi günler.